Baykar, tamamen yerli imkanlarla geliştirdiği TM100 motoruyla donatılan milli insansız hava aracı Bayraktar TB2'nin ikinci test uçuşunu başarıyla gerçekleştirdi. Bu önemli gelişme, Türkiye'nin savunma sanayisinde dışa bağımlılığı azaltma ve milli İHA teknolojilerinde liderlik hedefini bir adım öteye taşıyor. TM100 motorunun sunduğu yüksek irtifa, hız ve yük kapasitesi, Bayraktar TB2'nin operasyonel kabiliyetlerini artırarak modern savaş alanlarında daha etkin bir rol üstlenmesini sağlıyor. TM100 motorunun 30.000 fit irtifayı, saatte 300 km hıza ulaşmayı desteklemesi, bu haliyle mevcut motoru geride bırakması bekleniyor. Artırılmış kalkış ağırlığı ve yük kapasitesine ulaşmaya imkan sağlayarak daha fazla silah ve sensör taşımayı destekliyor. Bu özellikler, TB2'nin daha uzun süre havada kalmasını, düşman hava savunma sistemlerinden daha güvenli mesafelerde operasyon yapmasını ve daha karmaşık görevleri yerine getirmesini sağlıyor. Motorun yüksek performanslı yapısı, özellikle keşif, gözetleme ve hassas vuruş görevlerinde TB2'nin etkinliğini artırıyor. TM100 motorunun geliştirilmesi, Baykar'ın motor teknolojilerinde dışa bağımlılığı azaltma stratejisinin bir ürünü. Daha önce Rotax 912 motorlarına bağımlı olan TB2, artık yerli TM100 ile hem maliyet avantajı sağlıyor, hem de tedarik zinciri risklerini en aza indiriyor. Milli İHA'lar için bu gelişme, operasyonel bağımsızlığı ve esnekliği artırıyor. TM100'ün sunduğu yüksek irtifa ve hız, İHA'ların düşman radarlarına karşı daha korunaklı olmasını sağlarken, artırılmış yük kapasitesi daha gelişmiş silah sistemleri ve sensörlerin entegrasyonuna olanak tanıyor. Bu, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin yanı sıra TB2'nin ihraç edildiği ülkelerin orduları için de büyük bir avantaj sunuyor. Ayrıca, Baykar'ın motor teknolojilerindeki bu başarısı, gelecekteki projeler için güçlü bir temel oluşturuyor. Bayraktar TB2 insansız hava aracı, halihazırda küresel pazarda kanıtlanmış bir platform olarak biliniyor. TM100 motorunun entegrasyonu, bu İHA'nın performansını artırarak uluslararası müşteriler için daha cazip hale getiriyor. Türkiye'nin savunma sanayisindeki bu yerli hamlesi, hem ekonomik hem de stratejik açıdan küresel rekabet gücünü yükseltiyor.